Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet izleyeceğiz. 67'den 68 Part 2'ye kadar izleyeceğiz bugün. Teori videosu gelecek arkadaşlar ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ve burada polis tuvalet geliyor. Burada full geliyor solda, sağda. Burada polis tuvalet ölüyor. Burada yeni tuvalet geliyor. Mafya tuvalet upgrade. Ve burada mafya tuvalet geliyor. Burada da Titan kameraman, Titan Speakerman geliyor. Kolunu takıyor ve bunu gebertiyor. Ve sonra ve burada Doktor Hector geliyor. Doktor Hector Skibidi Tuvalet. Ve burada klon olduğunu görebiliyoruz. Gözünden belli. Ve burada sen öldün harekete geliyor. Ve Speakerman ilk saldırı yapıyor. Saldırmaya çalışıyorlar. Bıçaktan saplıyor. Sinirleniyor. Çekirdeğini kullanıyor bu sefer. Ve Glitch Tuvalet geliyor. Ve burada gebermek üzere. Sonra da G-Man Upgrade geliyor. G-Man tuvalet bunu gebertiyordu. Ve burada 67 part 1 gidiyor, bitiyordu. Tam burada ölüyor sonra ama DaFuq tam böyle çakal olduğu için burada normalde patlayıveriyordu. Buraya patlamaya Titan Speakerman'i koymuş. Ve burada geliyor.
Ağzıyla saldırı yapmaya çalıştı. Ve çok üzücü bir sahne görüyoruz. Burada gülüyorlar, sen hiçbir şey yapamazsın diyor. Ve atmaya çalışıyor bomba ama hiçbir şey yaramıyor. Ve sonra Titan Upgrade Titan TV Man geliyor. Öyle bir şekil ki gelişi. G-Man tabii ki de korkup kaçıyor. Burayı izlemişsinizdir. Ve hemen saldırıya geçiyoruz. Ve Titan TV Man Upgrade'i burada ilk defa görüyoruz. Ve manyak bir upgrade alıyor. Sonra ışınını kullanıyor. Her yer kıpkırmızı şu an. Ve konuşuyor burada. Ve oğlum şu çekirdeğe bak ya. Dönüşün şekline bak ya. Ve burada da Doktor Skibidi Tuvalet klonu geberiyor. Ve burada part 3 başlıyor. Ve arkadaşlar bakın şimdi zaten YouTube videosunu yollamıştım bu gizemi. Bakın. Şu ne? Durdurdum şimdi bakın. Burada normalde Speakerman insan biliyorsunuz. Burada insan boynu vardı ama şimdi kablolar ne alaka mesela? Göstereyim, kablolar ne alaka şu an? İnsan mı yoksa Titan Speakerman gerçekten ölüp yani ölüp yeniden mi yapıldı? Yani soru. Ve yani Titan kameraman da üzgün, adamın canlı kolu kopuldu. Onun da 50. bölümde kolu olduğunu öğrendik. Yani eli insan eli olduğunu. Buradan devam ediyoruz. Ve burada 60. Burada klon G-Man'ler var teker teker. Mega Ultra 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 G-Man var ve burada sinirleniyor gidiyor. Bu da ne oluyor falan diyor. Sonra bize bakıyor ve burada DaFuq diyor. Sola bak diyor burada. Look the left. Ve burada küçük Doktor Skibidi görüyoruz. Gidiyoruz burada hemen ve Titan Speakerman, Large Speakerman geliyor.
Burada yardım istiyor. Alpha Speakerman geliyor. Bakın şu hain, bak burada bir tane değişik bir şey var. Yani baltaya benzer bir şey var. Burada da pompasını veriyor Plunger kameramana. Ve burada bakıyor çakal bak. Elinde bir şey var. Bakın. Burada bir tane kameraman vardı. Bu da Large kameramandan izlediğimiz görüntü. Şimdi arkadaşlar 67 partları bütün izledik. Şimdi 68'e geçeceğiz. Şuradan hemen bir geçeyim. Lafı gir. Hemen şuradan 68 part 1'i izleyelim. Reklam girdi. Ama şu reklam geçsin hemen. Burada klavye var. Geçti sonunda. Ve burada Dark Speakerman'ın öldüğünü görüyoruz. Burada Titan TV Man geliyor. Adamları öldürüyor. Ve burada kafası çıkıyor Titan, yani TV Woman gibi. Her gücü var. TV Woman'ın ateş gücü de var. Aşk ışını da var. Ve burada ruhuyla ruhsuz TV Man. Burada kırmızı ışını atıyor. Öbüründe de ateşliyor. Öbürü de aşk ışını sanırım. Tamam, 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 tamam. Ve burada kafasını kesiyor. Ve burada çok korkmuştuk ama yine de yani ve şeyi salıyor artık. Yani G-Man'in hedefi Titan TV Man. Bunların hedefi siz değil zaten. Ve burada kılıcını ışınlıyor. Pat pat pat. Ve gümletiyor burada da. Aynı şey doktora yaptığı gibi. Bunlara bakıyorlar tip tip. Burada oh. Ve ilk tuvalet geliyor. Burada konuşuyor. Yani dinleyemeyeceğiz. Ama teori videosunu dinleyebiliriz. Ama buradan dinleyebiliriz diyor ve artık şuradan 68 part 2 geçebiliriz. Videolar diyelim. 68 part 2. Birazdan ben.
Burada plancı kameramanın gözünden izliyoruz. Burada Dafuk'un yeşil gücü mü var adamda? Dafuk'un şeyi gibi. Dafuk'un sembolü yeşil ya. Adam şaşırıyor bir de nasıl yaptım diye. Burada sifon çekiliyor. Burada yine yeşil ışık açıyor. Nereden biliyor lan orada olduğunu? Nasıl yapıyor lan bunu? Dafuk'un gücü mü var? Dafuk'un gücü bunun mu elinde? Yoksa bu Dafuk mu? Bu da gitme diyor buraya. Yani orada bir hareket yaptı. Dur demek istiyor. Burada tuvaletlerin base'i var. Yeni tuvaletler oluşuyor. Upgrade deniyor. Burada bomba duvar var. Sanırım tuzak yapacaklar. Ve arkadaşlar bakın burada yeşil ışık göreceğiz. Dafuk acaba hain mi? Çok sorular var. Dafuk hain mi? Bakın yeşil ışık var. Bakın burada yeşil ışık var. Yani yeşil ışık Dafuk demek. Burada görüyoruz. Ve yeşil ışık kırmızı error veriyor. Ve burada mal mal bakıyorlar. Ve burada yeşil ışığı kullanıyor yine. Acaba bu bizim hain olduğu kameraman hain mi değil mi diye soru soruyoruz. Ve burada asansörü kapatıyoruz. Yeni tuvaleti görüyoruz. Ve burada çok korktuk, asansöre bindik. Ve burada bizim large kameramanımız ölüyor ve merceğini ona veriyor. Ve güzel kameramandı. Kolu bile titriyor ya. Burada duygulandık biraz. Ve artık kırmızı kapıya ulaşıyoruz. Ve acaba onun arkasında neler var? Çok çok yani çok çok teoriler var. Yani kırmızı ışık. Acaba astro tuvaleti görecek miyiz burada? Acaba tuzak mıydı? Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Like ve abone olmayı unutmayın.